Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine ve uluslararası haberlerin yansımalarına göz atıyoruz. Bugün 14 Eylül 2025. Haydi başlayalım. Le Monde gazetesine göre Fransa Başbakanı Sébastien Lecornu'nun kabine direktörü olarak atanan Philippe Gustin oldukça dikkat çeken bir profil. Gustin, uzun yıllardır Lecornu'nun yakın çalışma arkadaşı ve kamu yönetiminde alışılmışın dışında bir geçmişe sahip. Bu atama, hükümetin karar mekanizmalarına yeni bir perspektif getirebilir. Ekonomik gündeme geçelim. Le Figaro iş dünyası ile ilgili önemli bir gelişmeyi manşetine taşıyor. Fransa'nın önde gelen iş dünyası örgütlerinden Medef, hükümeti uyararak şirketlere yönelik vergilerin artırılması durumunda büyük çaplı bir iş dünyası mobilizasyonu başlatacağını açıkladı. Medef Başkanı Patrick Martin, böyle bir durumun işverenler açısından ciddi bir tepkiye yol açabileceğini belirtti. Bu gelişme, ekonomik kararların iş dünyasında nasıl yankı bulduğunun net bir göstergesi. Siyasette ise Martine Vassal, sağ ve merkez kanadı temsilen Marsilya Belediye Başkanlığı için adaylığını açıkladı. France Info'ya göre mevcut belediye başkanı Benoît Payan henüz niyetini açıklamamış olsa da bu adaylık Marsilya'daki siyasal denklemi değiştirebilir. Şimdi gözler uluslararası haberlerde. Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili gerginlik, Romanya'nın hava sahasına Rus yapımı bir drone'un giriş yapmasıyla daha da derinleşti. Le Monde'un aktardığına göre NATO üyesi Romanya, bu ihlalle ilgili olarak Ukrayna sınırındaki güvenlik önlemlerini artırdı. Bu olay, NATO'nun aynı zamanda Polonya'da hava sahasını korumak için devriye ve uçuş operasyonları düzenlediği bir döneme denk geliyor. Başka bir uluslararası haber, İspanya'nın başkenti Madrid'de yaşanan bir patlama. Madrid'de bir barın tamamen yok olduğu patlama sonucunda bir kişi hayatını kaybetti, 25 kişi de yaralandı. Olayın nedenine dair soruşturma sürerken Fransız basını bu trajediyi yakından takip ediyor. Son olarak çevresel bir gelişmeyle bitirelim. Marsilya'daki Calanques bölgesinde devlet eski endüstriyel atık sahalarını temizlemeye yönelik kapsamlı bir projeyi başlattı. 20 yıl önce başlayan bu süreç yerel halkta hem rahatlama hem de endişe yaratıyor. Operasyonun ne şekilde sonuçlanacağı çevre dostu politikalara dair önemli bir örnek teşkil edebilir. Evet, bu yayınlık bu kadar. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.